Arkadaşlar merhabalar. Doğru analitiğine başlıyoruz. Analitik geometri açısından ve matematiğin bazı konular açısından aşırı değerli bir konu. O yüzden burayı dikkatlice dinlemeniz lazım, not almanız gerekiyor. Analitikten bence çok soru çözmeye çalışın arkadaşlar. Sınavda da geçen yıl iki bin on sekiz T Y T A Y T'de gayet fazla soru geldi ama illa bu yıl da çok fazla soru geleceği anlamına gelmiyor. Az da soru gelse, çok da soru gelse fazla konu etkilediği için bence analitiği iyi anlamanız gerekiyor. Ki analitiğin de en önemli yeriyle başlıyorum arkadaşlar, eğim. Biz doğru analitiğinde birçok şeyi eğimi bilerek hallediyoruz. Eğim kavramını öğrenerek hallediyoruz. Bundan dolayı üç tane bilgi vereceğim size burada. Bu üç bilgiyi de çok iyi öğrenmeniz gerekiyor. Şimdi eğim arkadaşlar, doğrunun gerçekten Türkçe ifadesiyle eğiklik ölçüsü, yatıklık ölçüsü de diyebiliriz. Bunu bulmanın üç tane yolu var. Birincisi tanjant alfa ile eğim bulma yöntemi. Onun için ben şunu söylüyorum, adım adım gideyim arkadaşlar. bir. Bir kere doğrunun x ekseni ile yaptığı dar açıya bakıyorum ben. Öğretmenleriniz farklı söyleyebilir ama ben kendi anlattığımın gerçekten mantıklı ve basit olduğunu düşünüyorum. O yüzden ona göre dikkat edin. Çok fazla aşırı derecede trigonometriyi işin içine sokmamaya çalışacağım. Bir, x ekseni ile yapılan dar açıya bakacaksınız. Böyle de olur. Böyle de olur, fark etmez benim için. Ama önemli olan x ekseni ile yapılan dar açıya dikkat etmek. İkincisi arkadaşlar, doğru sağa yatıksa eğimimiz pozitif, sola yatıksa eğimimiz negatif olacak. Üçüncüsü arkadaşlar, koordinat işaretlerine kesinlikle dikkat etmeyeceğiz. Çünkü tanjant alfa yönteminde üçgenin uzunluklarına bakacağım ben. Bunlardan yola çıkarak şimdi size bakın tanjant alfalı eğim bulma yöntemini göstereyim. Şu örneklere dikkat edelim şimdi. Bakın x ekseni ile yapılan dar açıya bakıyorum. Ve bunun tanjant alfasını alacağım. Karşı kenar sekiz birim, komşu kenar dört birim, sekiz bölü dörtten tanjant alfa iki. Doğru sağa yatık, eğim de pozitif. O yüzden bu doğrunun eğimi iki olacak arkadaşlar. Sonra buraya geliyorum. X ekseni ile yapılan dar açıya bakıyorum arkadaşlar. Tanjant alfa altı bölü ikiden üç ama doğru sola yatık olduğundan eğim eksi üç arkadaşlar. Sonra geldim buraya, x ekseni ile yapılan dar açıya bakıyorum. Alfa diyorum. beş bölü beşten bir. Doğru sağa doğru düşer. Artı bir. Gördüğünüz gibi koordinat işaretleri önemli değil. Eksi koordinat işaretine sahip olmasına rağmen bunun eğimi artı geldi. Bunun koordinatları artı olmasına rağmen bakın eğim eksi geldi gördüğünüz gibi. Ve yine burada eksi artı olmasına rağmen eğim pozitif geldi. Yani koordinatları burada kale almıyoruz. Dik üçgen uzunluğu ve doğrunun sağa sola yatıklığı. Geldik buraya.
Tanjant alfa bakın yine karşı bölü komşudan bir bölü iki sağa yatık artı bir bölü iki. Burada da arkadaşlar teta'ya değil ben yine buradaki alfaya bakacağım. Böylece beş bölü üç sola yatık eksi beş bölü üç. Ben arkadaşlar darlığa genişliğe burada bakmıyorum veya pozitif yönde açı olmasına. Çünkü aşırı derecede trigonometriye ihtiyacımız yok. Olur da size soruda söylerse ama pozitif yönde yüz elli derece açı yapıyor. Pozitif yönde kırk derece açı yapıyor. Normal siz o zaman trigonometriyle yaparsınız. Şu an gördüğünüz sorularda trigonometri bilgisi aşırı derecede gerekli değil. Şimdi gelelim bu iki mantığa. Burada ne yapacağız? Kırmızılar burada bakın. Birisi x eksenine paralel bir doğru, birisi x eksenine dik bir doğru. Burada çok basit bir bilgiye ihtiyacımız var. Önce ezberi söyleyeyim. Eğer bir doğru x eksenine paralelse eğimi sıfırdır arkadaşlar. Bir doğru x eksenine dikse eğimi tanımsızdır. Bunun geldiği yerde trigonometri. Çünkü tanjant sıfır, sıfır, tanjant doksan tanımsız olacak. Bundan dolayı bu şekilde gördüğünüz gibi. Şimdi birinci eğim bulma yöntemimiz bu arkadaşlar. Gayet basit gördüğünüz gibi. İkinci eğitim bulma, şey, eğim bulma yöntemimize bakalım. O da şu, iki noktası bilinen doğrunun eğimi. Y iki eksi, şuralara x iki yazayım. Y iki eksi y bir bölü x iki eksi x bir olacak arkadaşlar. Bu formülü bilmeniz gerekiyor. Bakın mesela burada analitik düzlemde eksi iki üç ve iki yedi noktalarından geçen doğrunun eğimi kaçtır diyor. Bir kere e, tanjant alfa ile bulabiliriz ama noktaları ayrı ayrı analitik düzlemde çizip tanjant alfa yöntemine dönmemiz lazım ki hiç gerekli bir şey değil. Direkt formülü uygulayacağız. Y iki eksi y bir eksi x iki eksi x bir. Böylece dört bölü dört eğim bir geldi arkadaşlar. Burada şu çok önemli. yediden üçü çıkarırsanız sağdan sola yine ikiden eksi ikiyi çıkarmanız lazım. Eğer üçten yediyi çıkarırsanız arkadaşlar bu sefer de eksi ikiden ikiyi çıkarmanız lazım. Yön önemli. Bu şekilde eğimi doğru bulmak için. Diğer soruya geçiyorum şimdi ben. Analitik düzlemde A ve B noktalarından geçen doğru x ekseni ile pozitif yönlü yüz yirmi derecelik açı yaptığına göre A değerini bulunsun. Temel trigonometrik değerleri bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Çünkü bakın burada x ekseni ile pozitif yönle yüz yirmi derecelik açı yaptığını söylemiş. Diyelim şimdi siz rastgele çizdiniz. Trigonometriyi bir anlık unuttunuz. Böyle bakın x ekseni ile yapılan dar açının altmış derece olduğunu görürsünüz. Dik üçgeni çizerim.
Buraya otuzun karşısına A derim, altmışın karşısına A kök üç. Çünkü otuz altmış doksan üçgenini her zaman bilmeliyim. Böylece tanjant alfadan tanjant altmıştan kök üç gelir ama sola yatık olduğundan eksi kök üç gelir. Eğer bu trigonometriyi aşırı derecede bilmiyorsanız, ki bence bilmelisiniz. Biliyorsanız zaten tanjant yüz yirmi arkadaşlar direkt eksi kök üçtür. Geniş açıların tanjantı negatiftir arkadaşlar. Bu şekilde bu doğrunun eğiminin eksi kök üç olduğunu biliyoruz artık. Tamam. X iki, y iki eksi y bir, a eksi bir, x iki eksi x bir de kök üç eksi eksi kök üçten iki kök üç oldu. İçler dışlar çarpımı eksi altı eşittir a eksi bir. Demek ki arkadaşlar a eksi beşmiş. Önemli bir bilgi. Noktalar doğrusalsa eğimler aynı arkadaşlar. Ne demek bu? Hemen göstereyim bakın. Şimdi üç tane nokta olsun. dört tane, beş tane, on tane de olur fark etmez. Hatta yapayım bir sürü doğru nokta. Bakın bu iki noktadan geçen doğru yine bu doğrunun üstünde. Yine bu iki nokta, şu iki nokta, bu iki nokta hiç fark etmez. Bunların hepsi aynı doğrunun üstünde olduğu için eğimler aynı olacaktır. Sorularda buna dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Mesela şimdi burada dik koordinat düzleminde eksi bir altı, K dört, eksi dört sıfır noktaları veriliyor. A B C noktaları doğrusal olduğuna göre K kaçtır diyor. Gördüğünüz gibi işte bu A B C noktaları aynı doğru üstünde olduğundan dolayı herhangi ikisinden geçen doğru aynı doğrudur. Böylece şunu söyleyebilirim ben. Mesela bilinenlerden gidelim. A C doğrusunun eğimi y iki eksi y bir bölü x iki eksi x birden ne geliyor bakın? üç bölü A, şey, eksi altı bölü üçten iki geliyor. O zaman bu doğrunun eğimi her türlü iki arkadaşlar. Haliyle şunu diyebiliriz, artık bilinmeyeni kullanalım. Mesela B ile de C'yi tercih edeyim. sıfır eksi dört bölü eksi dört eksi K'nın da eğimi yine iki olmalı. Böylece ne olacak? Eksi sekiz eksi iki K eşittir eksi dört. Buradan da eksi dört eşittir iki K. K arkadaşlar eksi ikiymiş. Tamam mı? Doğrusalsa noktalar, eğimler aynı olmak zorunda. Geldim şimdi buraya. A eksi ikiye dört. Burası. B noktası altıya K. Evet. D C B açısı da kırk beş dereceymiş. X ekseni ile yapılan dar açı kırk beş. Tan kırk beş arkadaşlar kırk beş kırk beş doksan üçgeninden tahmin edileceği üzere bakın K K K kök iki. Tan kırk beş birdir.
Doğru sola yatık olduğundan ama doğrunun eğimine gelecek eksi bir. Şimdi doğrunun eğimi eksi bir. Açıdan yararlanarak buldum. Doğrunun eğimi eksi bir. Aynı zamanda bakın k eksi dört bölü altı eksi eksi ikiden altı artı iki. Bu doğrunun da eğimi yine eksi bir olması gerekiyor. Böylece arkadaşlar k ne gelmiş oldu? Eksi dört gelmiş oldu. Bu şekilde soruyu yaptık. Hem açı vardı bakın, açıdan yararlanarak eğim bulabiliyoruz. Hem de iki noktası bilinen demeyeyim ama en azından bir eksiği olan, olan doğrudan da eğim bulabiliyoruz. Şimdi üçüncü eğim bulma yöntemimiz arkadaşlar. İlk ikisini hallettik. Üçüncüsü gayet kolay. Doğru denklemini bize hazır verecek. Biz doğru denkleminden yararlanarak eğim bulacağız. Nasıl? Burada da yazdım bakın. Y'yi yalnız bırakıyoruz. X'in katsayısı eğimi veriyor. Sabit sayının eğimi bulmaya katkısı yoktur. Yani örnek şu doğrunun eğimiyle bu doğrunun eğimi asla fark etmez. Ya da bu doğrunun eğimi arkadaşlar fark etmeyecektir. O sabit sayı y eksenini kestiği yeri, x eksenini kestiği yeri değiştiriyor sadece. Ancak eğim bulurken dediğim gibi yapacağınız iş, sabiti bir sallayın. Y'yi yalnız bırakın. Bu şekilde işte x'in katsayısı burada size eğimi veriyor. bir bölü iki. İkincisini de göstereyim. Sabiti boş verin. ikiye eşittir eksi dört x. Her iki tarafı eksi ikiye böldüm. Eğim arkadaşlar eksi iki geldi. Üçüncüsünde y eşittir eksi x olduğundan eğim eksi bir. Ve sonuncusunda da sabiti boş verirsek x eşittir y'den eğim bir arkadaşlar. Bu şekilde y'yi yalnız bırakacağız. X'in katsayısı bize eğimi veriyor. Şimdi bu eğim bulma çok önemli olduğu için arkadaşlar bir videoda sadece eğim bulma olsun. Diğer videoda, ikinci videoda da ben doğru denklemleri nasıl bulunur onu anlatayım size. Burada şimdilik duralım. Devamını muhakkak dinleyin arkadaşlar. Analitik geometri birbirinden kopmasın. Parçalar çok zor parçalar değil ama birleştirdiğimizde çok önemli hale geliyor. Analitik geometri dinlenirken genelde şöyle hissettiriyor. Aa, bu konu çok kolaymış ya, nasıl yani yapamadığımız konu bu mu dedirttiriyor. Yapılamama sebebini söyleyeyim. Parçaları birleştirememek, çok basit bilgileri uygulayamamak. Ben bu sorunu gidermek için elimden geldiğince size yardımcı olacağım. Ama ne olursa olsun parça parça anlatacağım için devamlarını da dinleyin arkadaşlar. Görüşmek üzere.